Merhaba değerli izleyenler, ben Doktor Serpil Yaylacı. Bugün size ilaçların doğru kullanımından söz edeceğim. İlaca ulaşmak hasta olduğumuzda bir sağlık hakkı. Ancak ilaçları kullanırken tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de e, gereksiz ilaç kullanımı, gereğinden fazla ilaç, uygunsuz ilaç kullanımı konusu bir halk sağlığı sorunu olmaya devam ediyor. Ne demek bu? Yani ilaçların kullanımı konusu neden uygunsuz bir alışkanlığa dönüşebiliyor? Çünkü kendi ilaçlarımızı başkalarına önerebiliyoruz. E, oysa bu tıpkı bir elbisenin üzerine oturtul, üzerinize oturtulması gibi ele alınması gereken bir konu. Yani bir konfeksiyon elbiseyi düşünün. Aynı elbiseyi herkese giydirirsek iyi durmayacak, değil mi? Aslında bir ilacı seçerken sizin doktorunuz sizin hastalığınıza, önceki hastalıklarına, hastalıklarınıza, alerjilerinize ve pek çok faktörü dikkate alarak bireysel olarak eşsiz bir şekilde sizin için karar veriyor. En sık e, yaptığımız yorumlardan bir tanesi nedir? Ki, e, hasta olduğumuzda önceki hastalık deneyimlerimizin aynen gerçekleşeceğini varsayarız. Ne demek bu? İşte ben antibiyotik almadan benim hastalığım geçmez. Ben mutlaka antibiyotik kullanmam lazım üst solunum yolu enfeksiyonunda olduğu gibi. Bana hep böyle oluyor gibi bazı kabullerimiz vardır. Evet, bir ölçüye kadar insanın kendini tanıması, kendi bedenini tanıyor olması değerlidir. Ama şöyle düşünelim, en basitinden kış aylarından çıktık, şimdi baharı e, karşılıyoruz. Grip olduk, değil mi? Soğuk algınlığı olduk. Buna yol açabilecek iki yüzden fazla virüs var. Bunların içinde en çok tanıdıklarımız ne? İşte kovid on dokuzu tanıyoruz, influenza'yı tanıyoruz. E, ama her seferinde önceki deneyimimizin aynen gerçekleşeceğini varsaymak aslında çok kısıtlayıcı bir bakış açısı ve doğru da değil. Onun için e, yine antibiyotik konusuyla devam etmek istiyorum. Eğer hekiminiz sizin için bir antibiyotik kullanımını uygun görmüyorsa, e, sadece antibiyotik alınca iyileşeceğinize inanarak bu talepte bulunmak aslında bir tür uygunsuz ilaç kullanımına zorlamak oluyor hekimi. E, onun için hani bu konuyu biraz daha irdeleyelim. Nasıl? Dünya Sağlık Örgütü'nün tahminlerine göre e, neredeyse tüm hastaların yarısı ilaçlarını doğru şekilde kullanamıyor. Yani doktora gittiniz, size ilaçlar verildi, e, doktorunuz bir şekilde size anlattı. Ona rağmen ilaç uyumu dediğimiz konu, konuda hala sorunlar olabiliyor. Yani günde kaç kez alacaksınız, hangi yoldan alacaksınız, hangi durumda ilacı keseceksiniz, yoksa belli bir gün e, mutlaka kullanmanız gereken bir ilaç mı? Bunlara karar verilmesi ve buna uyum sağlanması aslında tedavi başarısı için çok önemli.
E, ilaçların doğru kullanımı kavramı hem doğru ilacın doğru dozda, doğru süreyle ve doğru uygulama yoluyla alınması anlamına geliyor. Şimdi biraz bunu irdeleyelim. Ne demek doğru ilaç? Ee, yani komşu Ayşe teyzenin ilacı değil. Yani benim şeker hastalığım var, aa, senin de şeker hastalığın var. Bu kadar basit değil, değil mi? Hani tip bir şeker hastalığı var, tip iki şeker hastalığı var, alerjiler var, e, diğer kullanılan ilaçlarla olan etkileşimler var. Mutlaka bunların değerlendirilmesi lazım. Belki de insülin kullanılması gereken bir şeker hastalığı söz konusu. Yani sadece ağızdan e, tablet olarak, ilaç olarak değil de e, insülin alınması gereken bir hastalık söz konusu. Yani bu çok kişisel, tıpkı gözümüzün rengi gibi, e, tıpkı ihtiyaçlarımız gibi, tıpkı yaşama olan bakış açımız gibi aslında e, bize uygun, hastalığımıza, tıbbi duruma uygun ilacı seçmek de çok değerli. Ve bunun eşsiz bir şekilde tekrar yapılması gerekiyor. Doğru doz çok önemli. Mesela on ile yüz arasında bir sıfır var, değil mi? Yani bir yanlış anlama, damardan uygulanan bir ilacın yüksek dozda uygulanması ciddi sonuçlara yol açabilir. İlaç uygun dozda evet tedavi edici ve bizim lehimize, sağlığımızı yeniden inşa etmeye yönelik bir yaklaşım içeriyor. Ama aynı zamanda da yüksek dozda alınmış olması bir tür zehirlenme anlamına gelecek. Onun için doğru dozu saptayabiliyor olmak ve buna uyum gösterebilmek hasta açısından çok önemli. Doğru süre. Yani acaba sadece üç gün boyunca bir ameliyat sonrası, küçük bir biyopsi sonrası basit bir ağrı kesici almak mı söz konusu? Yoksa kronik bir hastalık nedeniyle bütün yaşama yayılan bir ilaç kullanımı mı gerekiyor? Bunların e, hasta açısından doktoruyla konuşulmuş ve netçe anlaşılmış olması çok çok önemli. Yine doğru uygulama yolu yöntemi. Bu ne demek? E, yani bu ilacı nasıl alacağız? E, yemekten önce mi alacağız? Bol suyla mı alacağız? Yemekten önce mi alacağız? Bunu ayırt edebilmek çok önemli. E, ilacı alma yollarının farklı olduğunu biliyoruz. Nedir bunlar? İşte bir ilacı ya hap şeklinde oluyor, yutuyorsunuz, kapsül şeklinde olabiliyor, e, sıvı şekilde olabiliyor, şurup gibi içebiliyorsunuz. Ya da dilinizin altında altına koyuyorsunuz, orada eriyor, oradan emiliyor. Bu bir ilacın vücuda giriş yolu olabiliyor. Bir başka ilaç uygulama yolu, ilacın damardan uygulanıyor olması. Yani bir damar yolu açılıyor. İşte belli bir sıvının içinde ilaç e, oraya uygulanıyor. Ya kas içine zerk ediliyor. İşte daha çok kalçadan, kabadan, çocuklarda ön üst bacak kısmından gibi.
E, onun dışında cilt altına yine enjekte edilen e, ilaçlar var. E, onlar nasıl? Örneğin en sık gördüğümüz işte tüp bebek uygulamalarında bazen hastalarımız kendi ilaçlarını uygulamak, kendilerine e, uygulamak zorunda kalabiliyorlar ve cilt altı enjeksiyonu öğrenebiliyorlar. Kan sulandırıcı bir takım ilaçları bu şekilde uygulayabiliyorlar ya da tüp bebek uygulaması ile ilgili. Ne yapıyorlar? İşte ellerini, elleriyle karın cildini e, iki parmaklarıyla tutuyorlar. Bir e, cilt kıvrımını iç, e, ellerini parmaklarının arasına alıyorlar ve küçük ince iğnelerle e, saplayıp uygulayabiliyorlar. Aslında hiç de sağlık profesyoneli olmayan bir hastamız bu tür uygulamaları defalarca yapmak durumunda kalabiliyor. Kimi ilaçlar nasıl oluyor? E, soluyarak, yani nefes yoluna göndererek, hani böyle buharlı, buhar şeklinde olabiliyor, değil mi? Ya da bir takım işte fısfıslar, hani alıyorsunuz, sıkıyorsunuz, ağzınızdan içeriye çekiyorsunuz gibi farklı e, uygulamalardan bir tanesi bu. Yine cilde sürülen ya da yapıştırılan ilaç uygulamaları söz konusu olabilir. İşte kremler, pomatlar ya da e, bir takım cildinizden emilen böyle patch şeklinde yapıştırdığınız, yama şeklinde yapıştırdığınız e, bir takım ilaçlar söz konusu olabiliyor. Yine hani rektuma e, uygulanan ilaçlar oluyor. Bu nasıl oluyor? E, bu biraz hani anlatmak ve iyi anlamak gereken bir durum. Bunlara fitiller diyoruz. E, nasıl oluyor? Mide bağırsak son, e, mide bağırsak yolunun sonundan içeriye gönderiliyor. Yani dışkılama e, açıklığından içeriye gönderilen ilaçlar. E, nasıl oluyor? Hem dil altından hem de e, mide bağırsak sisteminin son kısmından bu şekilde ilaçlar el, e, emilebiliyor. Çünkü orada, o bölgelerde çok sayıda küçük, ince toplar damarlar var. Dolayısıyla buradan ilaç emilebiliyor ve bunlar da bir ilacın vücuda giriş yolu olarak kullanılabiliyor. Bu neden önemli ve değerli? Çünkü bazen bir hastaya damar yolu açmak ağrılı, her zaman çok kolay değil. Açılmış bir damar yolunu saklamak, günlerce tutmak kolay değil. Belki böyle bir şey deneyimlemişsinizdir. Bir damar yolunuz var. O oraya takılmasın, buraya takılmasın. Ah kız, kızardı mı, şişti mi? Onun için diğer ilacı vücuda alabilme, gönderebilme yollarını kullanmak da çok değerli olabiliyor. Eee Yine vajina, yani kadın yolları bir ilaç uygulama için bir e, giriş noktası olabiliyor. E, dolayısıyla hani ilacınızı nasıl kullanacaksınız, nasıl uygulayacaksınız, hangi yolu kullanacaksınız, bunu efektif olarak yapabiliyor musunuz etkin şekilde? Bu çok önemli. Neden? Çünkü bunu yapamadığımız zaman e, doktorumuzun bizim için planladığı ilaç dozunu vücuda alamamış oluyoruz.
E, demek ki sağlığınız için doktorun reçetelediği ilacı eczan, eczacınızın danışmanlığında iyice öğrenmek, planlanan şekilde ve miktarda ve süre boyunca kullanmak tıbbi olarak tedaviden fayda görebilmek için çok değerli. Bir uyum gerektiriyor. İlaç kullanımını doktorunuza sormadan yarıda kesmemek, hekime danışmadan doz değişikliğine gitmemek, İlacınızı unutursanız hemen alacak mısınız yoksa bir sonraki doz aralığını, yani mesela üç çarpı bir almanız gereken bir ilaç günde üç kez, gün yirmi dört saat, sekiz saatte bir almanız gereken bir ilaç söz konusu. Diyelim ki ikinci dozu atladınız, ne yapacaksınız? Bunları doktorunuzla konuşmanız çok önemli. Neden? Çünkü çok farklı sayıda ve farklı e, emilimde ilaçlar söz konusu. Yani bir ilacın vücudunuza diyelim ki on miligram ilaç aldınız. Bunun beş miligrama geçmesi, düşmesi için geçen süre, yani vücutta bunun parçalanıp kullanılmasına kadar geçen süre farklıyken, beş dakikayken bir başka ilaç için bu süre iki saat olabilir. Dolayısıyla bu, bunlar, hani bu planlamalar ilacın vücudunuzun, vücudunuza girdikten sonra nasıl yararlanacağının dinamiği bilinerek ve buna dayanarak planlanmaktadır. Dolayısıyla bir e, arka planı, bir gerekçesi ve bir nedeni vardır. Bu nedeni e, iyi anlamak e, ve buna uyum sağlamak tedavi başarısı için e, kaçınılmazdır. Demek ki e, uygun ilacı seçtik. Doktorunuz sizin için uygun ilacı seçti, alerjilerinizi sordu, diğer kullandığınız ilaçları sordu. Çünkü buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de ilaç etkileşimleri. Yani bir takım e, ilacı aldıktan sonra yan etki dediğimiz bir takım istenmeyen etkilerle karşılaşabiliriz. Ve bunlar çok geniş, e, farklı sistemleri ilgilendiriyor olabilir. E, ve e, bu ilk kez sizin başınıza geliyor da olabilir. Ne olabilir? Mesela ilaca karşı bir alerjik reaksiyon gelişebilir. Nedir bu? İşte cildinizde kızarıklık, kaşıntı, bazen yüzünüzde, dudağınızda şişmeler, bazen çok daha ciddi soluk yolunuzun kapanmasına, nefes almanızı engelleyecek bir takım şişliklerin olması gibi, hani anafilaksi dediğimiz çok daha ciddi boyutlarda alerjik reaksiyonlar olabilir. Onun için gereksiz bir ilacı almamak aslında bu tür risklerden de korunmak anlamına gelir. Eğer kullandığınız bir takım ilaçlarınız varsa, mesela kronik hastalıklarınız var diyelim, bir tansiyon ilacı kullanıyorsunuz, şeker ilacı kullanıyorsunuz, kalp damar hastalığı nedeniyle kullandığınız ilaçlar var ve bunun üzerine bir üst solunum yolu enfeksiyonu, soğuk algınlığı ilacı aldığınızda o ilacın e, önceki ilaçlarınızla etkileşimini de dikkate almak lazım. Mesela yirmili yaşlarındaki genç sağlıklı bir hastanın kullanabileceği soğuk algınlığı ilaçlarının içinde bulunan bazı e, ilaçlar e, yetmiş yaşındaki bir kronik hastalığı olan ve diğer ilaçları kullanan biri tarafından kullanıldığında bir takım yan etkilere yol açabilir. Dolayısıyla e, ah benim ilacım, senin soğuk algınlığın var, benim de soğuk algınlığım var, o zaman bana o ilacı ver. Her zaman doğru bir yaklaşım olmayabilir ve istenmeyen yan etkilere, e, ciddi tıbbi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yani potansiyel olarak böyle bir risk olduğunu bilmek ve bunları yönetmek zorundayız. Yine soğuk algınlığı döneminde e, hatta böyle espriyle karışık bir sarı serum olayı vardır biliyorsunuz. Belki siz de e, gidip sarı serum aldınız. E, nedir bu? Üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğimizde hepimiz bir an önce sağlığımıza dönmek, işimize dönmek isteriz. Ama biliyoruz ki e, soğuk algınlığı, yani antibiyotik kullanımı gerektirmeyen işte üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları, burun akıntısı, hapşuruk, burun kızarıklığı, halsizlik gibi şikayetlerimiz ortaya çıktığında bu hastalığın süresini kısaltabilecek, yani yedi gün sürecekken bunu iki güne düşürebilecek e, bir ilaç henüz bilmiyoruz. Böyle bir ilacımız yok ve bunu bu kullanımda değil. E, Dolayısıyla bilimsel olarak da bütün kanıtlar bu denli sihirli bir ilaç olmadığını bize gösteriyor. Bu yüzden değil mi ki zaten grip nedeniyle, soğuk algınlığı nedeniyle çok ciddi bir iş gücü kaybı oluyor. İnsanlar günlerce işlerine gidemiyorlar, okullarına gidemiyorlar. Dolayısıyla bilimsel olarak bunu, bu süreyi kısaltabilecek bir ilaç olmadığını biliyoruz. Ama bir de plasebo dediğimiz bir şey var değil mi? Bir şey yapıyoruz ve o bize iyi geliyor diye hissediyoruz. Bunun yararına inanıyoruz. O olmadan iyileşemeyeceğimize inanıyoruz. Sarı serum biraz öyle. İşte bir e, tuzlu su eriğinin içine bir takım e, vitaminler, bir takım destek ilaçlar koyup bunu aldığımızda e, hemen iyileşeceğimizi, hastalık sürecimizin kısalacağını düşünüyoruz ve acil servislere başvuruyoruz. E, o salgın dönemlerinde işte Ocak, Aralık ayında ve o sarı serumu e, almadan iyileşemeyeceğimize inandığımız için de doktorumuzdan böyle bir beklenti ile başvuruyoruz. Doktorumuzdan bunu bekliyoruz. E, ama hani sonuçta acil servisler kalp krizlerinin, inmelerin, multiple travma, trafik kazalarının, e, yaşamı tehdit eden hastalıklarının çözüm yeri. Dolayısıyla o yatakları uygun kullanmak, hastalarımızın acil servisteki kalış sürelerini etkin şekilde kullanmak çok önemli. E, bu da e, aslında yüzde yüz gerekmiyor olan bir şeyi almak konusunda ısrar ediyor olmak, yaşamı tehdit eder acil sağlık hizmetinin akışını aksatabiliyor.
E, bunu, bunu bilmek değerli. Evet, bazı durumlarda hasta yiyip içemediyse, e, kusuyorsa, ağız yolu bir takım ilaçları alabilmek için bir yol olarak kullanılamıyorsa tabii ki bu hastalarda damar yolu açıp bir takım destek tedavileri yapmak tıbbi bir zorunluluk olabilir. Ama bu konuda da sağlık profesyonelleriyle işbirliği yapmak e, çok önemli. Şimdi e, bu antibiyotik olayına tekrar birazcık dönmek ve değinmek gerekirse e, pek çok farklı mikrop var. Nedir bu mikroplar? Virüsler, bakteriler, parazitler. Bunlar farklı gruplar ee, ve bunları tedavi etmek için farklı ilaçlarımız var. Aslında sizi hasta eden şey bir virüsse, mikroorganizma bir virüsse antibiyotik almanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü antibiyotik bakterileri öldürmek için e, geliştirilmiş ilaçlar. Dolayısıyla sorun başka, siz o sorunda işe yaramayacak bir e, ilacı kullanmakta ısrar ederseniz aslında ne yapmış oluyoruz? Bütün vücudumuzdaki iyi mikropları, bunlara flora diyoruz. Ağzımızda, cildimizde, mide bağırsak sistemimizde, sistemimizde e, iyi mikroplarımız da var. Hani bağırsak sağlığı son dönemde çok popüler bir konu. Hepimiz bu konuda pek çok şey duyuyoruz. Bir şekilde antibiyotik aldığımızda bağırsak floramızdaki iyi mikropları da öldürüyoruz. Ee, ve düşünün, aslında antibiyotiğin öldüremeyeceği bir hastalığınız varken bunu aldığınızda aslında sadece kendimize zarar vermiş oluyoruz. Onun için benim önerim doktorunuzla neden antibiyotik al- alıyor olduğunuz ya da almıyor olduğunuz konusunda a, sorularınızı sormak, anlaşmak e, ve bunun aslında iki ucu keskin bıçak olduğunu, bir yandan sizi iyileştirmeye çalışırken bir takım çok da istemediğimiz ve kontrol edemediğimiz, önleyemediğimiz yan etkilere yol açabileceğini hatırlayalım. Örneğin tek doz antibiyotikle bile çok ciddi ishaller, alerjik reaksiyonlar olabilir. Tabii ki antibiyotik vermemiz gereken bir durum olduğunda da bu ilaçları kullanmaktan hekimler olarak kaçınmıyoruz. Ama hani sağlık okur yazarlığı anlamında antibiyotiklerin sadece e, bakterilerin etken olduğu ve doktorunuz sizin için seçtiğinde işe yarayacağını, virüs enfeksiyonlarında işe yaramayacağını ve çoğu e, kış döneminde yaşadığımız grip, soğuk algınlığı gibi ilaçların da virüs etkenleriyle e, ilintili olduğunu, onların e, sonucunda onlar nedeniyle yaşandığını bilirsek sanıyorum daha uygun bir antibiyotik kullanımı yaklaşımı geliştirebiliriz. Bu neden önemli? E, antibiyotik kullanımı aslında sadece kişisel bir şey de değil. Yani ben benim yaptığım, benim antibiyotik kullanımım sizi de etkiliyor. Sizin antibiyotiği kullanıyor olmanız beni de etkiliyor. Nasıl mı? Şöyle, e, antibiyotiklere karşı direnç gelişimi söz konusu. Yani bir mikrobu öldürmek için şu anda işe yarayan bir antibiyotik yanlış ve uygunsuz ve uzun süre kullanıldığında artık O mikrobu öldürmemeye başlıyor. Ve gerçekten o antibiyotiğe ihtiyacı olan birinde bunu kullanma şansı toplumsal olarak o bölgeye özgü kaybedilmiş oluyor. Onun için hani antibiyotik kullanımı konusu sadece bireysel bir karar da değil, hepimizi etkileyen de bir karar. Yine ilaç etkileşimlerinden söz ettik. Yani gereksiz ilaç kullanımı zaten kullandığınız ilaçlarla istenmeyen ya da etkisini artırıcı e, sonuçlara yol açabilir. Dolayısıyla ne kadar az ilaç kullanabiliyorsak o kadar iyi aslında. Böylece etkileşimlerden korunabiliriz. Direnç gelişimi, antibiyotikler konusunda onun öneminden söz ettik. İlaç yan etkileri, bir ilacı kullanmış olmanız ve e, daha önce hiç e, bu konuda bir sorunun çıkmıyor olması, yeniden kullandığınızda bir sorun çıkmayacağını da garanti etmiyor. Yani bir ilacı on kere kullandım, hiç sorun çıkmadı. O zaman on birincide de asla bir sorun çıkmayacak, bir yan etki çıkmayacak demek de mümkün değil. Demek ki akıllı ilaç kullanımı, doğru ilaç kullanımı hepimizin farkındalığına muhtaç ve farkındalığını hak eden bir konu. Bugün e, olabildiğince kendi bakış açımdan bu konuda düşüncelerimi sizinle paylaştım. E, hepinize sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.